Aynı adreste buluşan birbirinden habersiz iki ailenin bu benim gelinim kavgasıyla gerçek gün yüzüne çıktı. Dolandırıldıklarını anladılar, hayatlarının şokunu yaşadılar. Ankara ve Kırıkkale'de yaşayan iki gencin ailesi evliliğe aracılık ettiği belirtilen E T ile irtibata geçti. E T her iki aileyi de Mersin'de yaşayan Y S isimli kadın ve ailesiyle tanıştırdı. Damat adayları farklı tarihlerde Y S ile görüşüp evlenme kararı aldı. Ayrı ayrı zamanlarda Mersin'e giderek Y S'yi babası K S'den isteyen aileler, söz kestikten sonra nişan masrafları için toplam altmış bin T L verdikten sonra memleketlerine döndü. dört Ocak Pazartesi günü Y S ile nişan yapmak için yeniden kente giden aileler öğle saatlerinde kız evinin önünde karşılaştı. Önce tartışan ardından da kavga eden ailelere polis müdahale etti. Polis merkezine götürülen taraflar dolandırıldıklarını anladı. Bunun üzerine harekete geçen Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri Y S'nin babası K S, ağabeyi M S ile yengesi İ S'yi gözaltına aldı. Sağlık kontrolü için hastaneye götürülürken basın mensupları tarafından görüntülenen aile bireyleri haklarındaki suçlamaları reddetti.
İddialar var, doğru mu? Kızınızı iki kişiye verdiğiniz iddialar var, doğru mu?
Hayır.
Karşılığında para almışsınız ama.
He dedim yalan.
İfadenizi de kabul etmişsiniz ama.
Yok.
Polis ekipleri gelin adayı Y S, annesi H S ve diğer ağabeyi M S ile mağdur ailelere aracılık yapan E T'yi yakalamak için çalışma başlattı.
İki kişiye vermediniz yani kızını.
Yok. Öyle bir şey olmaz. Olamaz da.
Öte yandan mağdur ailelerden biriyle Y S ve onun anne babasının kuyumcuda takıları incelerken güvenlik kamerası görüntülerine yansıdığı ortaya çıktı.